Ağlar gider, ağlar gider ruhum gider, ruhum gider, göğe doğru yükselirim. Bir daha gelmemek üzere giderim. Mezarımı derin kazın dostlar, mezarımı derin kazın dostlar, dostlar. Toprağımı örtün kara topraktan. Ben gelir gider miyim bu dünyanın elinden? Ben gelip gidiyorum dünyanın elinden, elinden. Dostlar toprak örtün üzerine. Vay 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 vay. Yalancı dünya, yalancı dünya. Aha geldim gidiyorum. Aha geldim gidiyorum. Yalancı dünya, yalancı dünya. <clears throat> Aha geldim gidiyorum. Yalancı dünya, yalancı dünya. Sizin olsun şu yalancı dünya. Sizin olsun bu yalancı dünya. Sizin olsun. Ben gelip gidiyorum. Sizin olsun şu yalancı dünya, sizin olsun. Sazımı asın duvara, hatırlayın beni. Sizin olsun şu yalancı dünya, sizin olsun. Tapmışsınız paraya pula, tapmışsınız paraya pula. Nalet olsun insanoğluha. Bir de cinayet işliyorsunuz, neye yarıyorsunuz? Cinayet işliyorsunuz, neye yarıyorsunuz? Vah vah vah, vah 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 vah. Cinayet işliyorsunuz, neye yarıyorsunuz? Bir de masumum diyorsunuz. Bir de masumum diyorsunuz, diyorsunuz. Ay ay. O insanlar.